Merhaba, Muallak Mevzular Dipnot programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz İstanbul Şehir Tiyatroları sahne tasarımcısı ve aynı zamanda müze tasarımcısı Ayhan Doğan. Ayhan Hoca'ya kendi merak ettiğimiz soruları sorduk. Türkiye'de sanatçı olmayı bir sanatçının gözünden dinlemek istedik. Merhaba Ayhan Hocam, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk.
Hocam,
Teşekkür ediyorum. Böyle bir yayında bana da fırsat tanıdığınız için.
biz çok teşekkür ederiz bizi kırmayıp geldiğiniz için. Bayağı heyecanlıyım aslında ben hocam. Böyle araya girebilirim, <laughs> haberiniz olsun. Ben ilk olarak size şunu sormak istiyorum hocam. Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Mesleğinize ilk merakınız nereden başladı?
Tabii ki. Aslında başlama aşamam tamamen tesadüfi oldu diyelim. Şöyle ki, ben resim yapmayı çok seviyordum. Sanatı çok seviyordum. Yani bütün öğrenim hayatım boyunca. Çocukluğumdan itibaren resime, müziğe, fotoğrafçılığa, her şeye, sanatın her dalına çok ilgim vardı. Ama hep hayalimde başka başka meslekler vardı. Yani ileride şunu okuyacağım, bunu okuyacağım, işte şunu olacağım, bunu olacağım falan filan. Güzel sanatlar ve sanatla ilgili bir meslek dalı seçebileceğim hiç aklıma gelmezdi. Biraz da haşarı bir talebeliğim vardı. Dolayısıyla üniversitede istediğim, hayal ettiğim hiçbir meslek dalına giremedim. Çünkü çok böyle yüksek yüksek şeyler hayal ediyordum. Dolayısıyla güzel sanatları deneyimledim bir de. Sonra güzel sanatların imtihanına girdim. Kısa bir kurs dönemim oldu. Bir 8-10 günlük, bir haftalık, 10 günlük falan. Ve güzel sanatları kazandım. 7000 kişi sınava girdik, yetenek sınavına. 7000 kişinin içinden işte 140 kişi falan bölümlere dağılmış vaziyette okula girdik. Öyle oldu benim sanat hayatına atılmam. Yani güzel sanatlara kazandım. Sahne tasarımı bölümünü. Orada
Mimar Sinan'da okudunuz değil mi hocam?
tabii Mimar Sinan Üniversitesi'nde okudum. Çok sevdim tabii. Dedim ki işte tamam yani yerimizi bulduk sonuçta. Ondan sonra tabii mesleğimin şanslılarındanım ben. Ve okuyorken daha hocalarımın vasıtasıyla şehir tiyatrolarına girdim.
Bu çok önemli bir şey. Çünkü güzel sanatlarda bitirdikten sonra güzel sanatları mesleğini yapamayan o kadar çok insan var ki.
Evet.
Ben kendimi bu konuda çok şanslı görüyorum. Okuyorken daha, öğrenciyken zaten bizim hayalimiz ya devlet tiyatroları ya şehir tiyatrolarıdır, sahne tasarımı okuyan öğrencilerin. Ben daha okuyorken şehir tiyatrolarına girdim. Orada asistan tasarımcı olarak, biz ona realizatör diyoruz. Bu mesleğin bir aşamasıdır. Realizatörlük olarak başladım. Sonra dekor yapmaya başladım. Dekor ve kostümdür bizim branşımız. Ama ben kostüme çok fazla yönelmedim. Birkaç tane kostüm projem oldu. Çok sevmedim. Dekor olarak yürüdüm mesleğimde, sahne tasarımı. Yani yaklaşık değil 34 yıldır şehir tiyatrolarındayım.
Çok uzun.
Son bir 15 yıl kadar orada baş dekoratörlük yaptım. İşte bu yıl başında bıraktım o görevi. Şu anda sahne tasarımcısı olarak devam ediyorum şehir tiyatrolarında. Aynı zamanda bir de müzecilik maceram var benim. 2004 yılı.
Hocam onu bölsem onu apayrı bir soru olarak sormak istiyorum ben size.
Öyle mi?
Evet.
Peki, tamam.
Çünkü o gerçekten çok keyifli.
O zaten geniş, geniş, geniş bir konu.
Evet, evet, o çok keyifli bir konu.
<laughs> Burada harcamayalım. Burada harcamayalım.
Yok, harcamak değil, estağfurullah, onu apayrı bir şekilde sormak istiyorum.
<laughs>
Ben size şunu sormak istiyorum. Şimdi meslekte çok uzun zamandır işin içindesiniz. Ta talebeliğinizden geldiğinizi söylediniz.
Evet.
Benim merak ettiğim şu, hem talebelik dönemi gözlemleriniz, hem ayrıyetten işte baş dekoratörlüğe kadar kademe yükselmenizde ilk başladığınız dönem ile şimdiki dönem arasında çalışanların niteliği nasıl?
Evet.
Ne yönde? İyi yönde mi gelişiyor? Kötü yöne mi gidiyor? Sizce nasıl olmalı?
Şimdi bu geniş kapsamlı bir soru. Ben şöyle anlatayım ilk önce. Ben okula girdiğim zaman, sahne tasarım bölümüne girdiğim zaman hiç bilinmeyen bir meslek dalı olarak olduğunu fark ettim bunun. Yani ben, şimdi bana soruyorlar ne okuyorsun? Diyorum ki sahne tasarımında okuyorum. Aa, sahne tasarımı, yani böyle hani üstüne çıkılan sahneleri imal mi ediyorsunuz falan diyorlar. Yani sahne imalatçısı falan gibi görüyorlar bu mesleği. Ama bu tabii ki çok aşamalardan geçti. Ben işte tiyatroya girdiğim zaman kutu dekorlar yapılıyordu. Yani böyle işte iki tane yan duvar, bir arka duvar, işte girintileri, çıkıntıları var tabii. Kapısı, penceresi falan son derece realist dekorlar. Yani son zamanlarda tabii ki bu gelişme kaydetti. Yani bayağı bir gelişme kaydetti. Çok güzel, çok şık dekorlar, sahne tasarımları, rejiye de imkan sağlayan, rejinin ufkunu açan çok güzel tasarımlar çıkmaya başladı.
Bu böyle bir şey. İkincisi nitelik açısından. Şimdi bunun ben mücadelesini çok veren bir insanım. Nitelik önemli, eğitim önemli. Eğitim ve liyakat önemli. Ben bunu yıllardır söylüyorum. Yani çok zor, zor şartlarda okuyan arkadaşlarım vardı benim. Yani grafik bölümünde, resim bölümünde vesaire.
Evet.
Her branşın okulu var şu anda. Eskiden yoktu. Ama şu anda her sokakta neredeyse güzel sanatlar var. Her sokakta konservatuvar var. Bir üniversite var yani. Bunlara girmek de çok zor değil. Yani kursları var, hazırlanıyorsun, bilmem ne yapıyorsun falan. Şimdi bunlar varken meslek erbabı olmayan kişiler bu mesleği yapmaya çalışıyorlar, yaptırtılmaya çalışıyorlar falan. Yani tabii sonuçta yapıyorlar da ne çıkıyor ortaya, o başka bir şey. Ben okulda okuyorken bir sürü arkadaşım çok zor şartlarda okuyorlardı. Yani akşam gazinolarda, pavyonlarda karikatür çiziyorlar. Sabahlara kadar. Sabahleyin okula geliyorlar. Gözleri kıpkırmızı olmuş. Orada ekmek parası kazanıyorlar. Perşembe pazarında sırtlarında rulman taşıyorlar, eşya taşıyorlar ve ekmeklerini kazanıyorlar. Ne için? Okumak için. Geliyorlar, okullarına devam ediyorlar, okuyorlar. Ya bunlar benim için çok önemli şeyler. Yani bir şekilde okunabiliyor.
Evet.
Eğitim şart diyorum onun için ve bunun yıllarca mücadelesini ettim. Ediyorum da bir şekilde. Ara meslek dalları var. Bunlar da önemli meslek dalları. Bunların da eğitimi var. Yani meslek ayırt etmiyorum ama her şeyin bir kursunu ya da eğitimini ya da fakültesi olan meslek dallarının da fakültesini okuyup bu mesleği icra etmek lazım. Yani onun haricinde iş oluyor, yapanlar var. Yani sanatta çok meslek aramayan insanlar var. Aramadıkları için sıradan insanlara iş yaptırılıyor ve sonuçta o sanata bir şey katmıyor. Geri gitmesini sağlıyor.
Bir değer biçimi.
Geri gitmesini sağlıyor. Başka bir şey sağlamıyor yani. Bu çok aslında çok uzun bir konu. Yani bunu 5-6 saat oturur konuşuruz sonra.
O zaman ayrı bir programda tekrar yaparız hocam.
<laughs> Bir program. Evet yani.
<laughs> Keyifli olur.
<laughs>
Şunu sormak istiyorum ben size. Şimdi bu anlattıklarınızdan zaten şeyi çıkartabiliyoruz. Türkiye'de sanatçı olmak ne kadar zor. Yani bunu zaten genel olarak son dönemde Türkiye'nin perspektifine baktığımız zaman çok net görüyoruz. Peki ya oyunculuk ya da şarkıcılık, onun dışında tasarımcı olmak nasıl bir şey Türkiye'de? Hayal ettiğiniz pek çok şeyi müdahaleler yüzünden gerçekleştiremediğiniz oluyor mu? Çünkü biz heykellerin yıkıldığını falan gördük. Yapılan sanatçıya değer verilmeyip. Siz de böyle bir şey yaşadınız mı?
Evet. Böyle bir şeyler bir tane müze projemde, iki tane müzemde bunu yaşadım. Dediğin çok önemli.
Ülkemizde maalesef sanata çok fazla değer verilmiyor. Ama sanatta biz iyi bir yerlerdeyiz. Bunu ben fark ettim. Biz şehir tiyatroları olarak Prag'daki bir kuadrenale katıldık. 4 yılda bir yapılan sahne tasarımcılarının buluşmasıdır o Prag'da. Çok da güzel bir organizasyon. Oraya katıldık. Benim de bir dekorum orada sergilendi. Tabii orayı gezince biz hakikaten ya biz bu mesleğin ileri safhalarındayız dedik. Ya oraya dünyanın bütün ülkeleri geldi. Ve bizim Türkiye olarak yaptığımız işler oradaki işlerden çok daha güzeldi. Demek ki biz iyi bir yerdeymişiz.
Evet.
Ha, şimdi ülkemizde peki biz böyleyiz de çok önemli heykeltıraşlarımız var, çok önemli ressamlarımız var, çok önemli sanatçılarımız var. Ama değer görüyor muyuz? Çok fazla değer görüyoruz diyemeyeceğim onu. Görmüyoruz. Yani dediğin gibi heykeller yıkılıyor. Benim iki tane projem Antalya'da bitirdiğimiz Soba Müzesi vardı. Açıldı. Birkaç yıl hizmet etti. Sinema Müzesi Antalya için çok önemli bir yer.
Evet.
O müze kaldırıldı mesela. İki tane çok önemli müze. Yani bunlar belediye değişti. Yeni gelen belediye o müzeleri dağıttı. Kaldırıldı. Tarihi sobalar dağıtıldı. Ondan sonra sinema müzesi Antalya, Altın Portakal.
Evet.
Yani çok önemli bir şey. Dağıtıldı.
Ya bir de müzeler bir toplumun belleğini yansıtır.
Başka bir yere taşındı.
İnsan niye belleğini yok etmek ister ki?
Kesinlikle, kesinlikle bir tarih yani orada bir şey anlatılıyor. Bir sergi değil orası. Yani sergide de bir şey anlatılıyor ama müze çok farklı bir şey.
Çok farklı.
Yani böyle bir şey geldi başıma. Değer veriliyor mu, verilmiyor mu? İşte yani bazen veriliyor, bazen verilmiyor. Özgür olabiliyor muyuz? Bu da var senin sorunun içinde, değil mi?
Evet, evet.
Tasarımcılık zor bir şey. Şimdi oyunculuk, evet, şarkıcılık tamam. Yani burada müdahale olur, olmaz falan. Şimdi tasarıma da müdahale oluyor. Ama tasarımın bir eksi şeyi daha var. Tasarım maddiyat isteyen bir şey.
Evet.
Bir malzeme kullanıyorsun. İmalat yapıyorsun. Bunun için ne lazım? İşte bir şey yatırım yapacaksın. Yani ki bizim işte benim müze projeleri falan büyük projeler.
Evet.
Bayağı inşaat yapıyoruz. Çok kalabalık bir ekip çalışıyor. Onlarca, yüzlerce insan çalışıyor bazen. İnşaatından başlıyoruz, bitirip biz anahtar teslimi teslim ediyoruz. Bu tabii çok maliyetli bir şey olduğu için özel sektör ve özel şahıslar bu işe soyunamıyorlar. Genelde belediyelerle çalışıyoruz. Güzel de işler çıkıyor.
Girmiyorum müze şeyine, anlatımına. Değil mi? Onu ayrıca konuşuruz.
Yok, tam onu sorabilirim şu anda aslında. Tam gidişat o şekilde.
Öyle mi?
Nasıl başladınız? Müze yapmak nasıl bir duygu? Yani normal bir sahne tasarlamaktan ne farkı var? Şimdi ben de bir tarihçi adayıyım. Müzeler benim için çok şey ifade ediyor.
Evet.
O yüzden asıl merak ettiğim şey nasıl bir duygusu var müze yapmanın?
Aha. Şimdi ben müzeciliğe Sunay Akın'la birlikte başladım. Sunay benim çok eski arkadaşım.
Hı hı.
Ben ona hep bir şey yapmak istiyordum. Ya sana bir sahne tasarımı yapayım, işte şöyle yapayım, böyle yapayım falan derken neyse o da oyuncak müzesi kurmaya karar verdi ve sonra benimle paylaştı bu projesini. 2004 yılında ilk oyuncak müzesiyle başladım ben müzeciliğe. Şimdi müzecilikle sahne tasarımı arasında nasıl bir bağlantı var? Şimdi çünkü oraya oyuncak müzesine çok mimarlar gelmiş, mühendisler gelmiş. İşte şöyle yapalım, dolaplar yapalım, çok şık, işte lake boyansın, işte ışıklandırmaları şöyle olsun, böyle olsun falan filan. Ama işte o zaman tamam çok şık bir şey çıkıyor da ruhu olmuyor bunun.
Evet.
Yani ben burada sahne tasarımcısı olmanın avantajını şöyle kullandım. Orada müzede sergilediğimiz, tasarladığımız odalar ya da bölümler neyse hep bir tasarım oldu. Yani her birini sahne gibi gördüm. Oyuncak müzesinde oyuncakların sergilendiği odaları oyuncağın ambalajı gibi gördüm. Vitrinler yine öyle. Oyuncakları kendi ambalajından ve dünyasından kopartmadan sergiledim.
Evet. Yani...
Yani tren oyuncaklarının sergilendiği odayı bir tren kompartmanı yaptım mesela. Orada kendi dünyasında sergilendi. Yani burada ne oluyor? İşte o sahne tasarımcılığı falan farklı bir boyut geldi olaya. Bunun da tabii yansıması çok güzel oldu. İstanbul Oyuncak Müzesi, öyle şimdi bizde ödüller dağıtılıyor mesela. Şimdi biraz da oraya biraz sallayayım. Şimdi <laughs> ben çok uzun süre ödüllere karşıydım.
<laughs> Hı hı.
Ondan sonra ve ödül jürileriyle hep tartışırım. Jürilerde neden sahne tasarımcısı yok derim falan mesela işte. Yani işte falan çok ünlü bir tiyatro oyuncusu sahne tasarımını neden değerlendiriyor?
Yani
Neden ışık tasarımını değerlendiriyor? Nasıl kostüm tasarımını?
tabii işin erbabı değil.
Yani sahne tasarımı, evet, yani tamam onlar da işin içindeler bilmem ne ama yani ben nasıl oyuncu değerlendiririm? 35 yılımı vermişim bu şeye. Çok iyi bir oyuncunun kriterlerini değerlendiririm ama öyle bir şeylik yapmıyorum. Hadsizlik yapmıyorum. O zaman neden jürilerde sahne tasarımcısı yok? Hep bunun mücadelesini verdim ve sonunda şu anda bütün ödül jürilerinde az çok, yani önemli ödül şeylerinde, jürilerinde sahne tasarımcıları var.
Olmasın.
Ben de Birçok kere aday gösterildim.
Evet.
Hep bu yüzden geri çekildim. Ondan sonra yani çektim şeyimi. Katılmak istemiyorum dedim bu şeye. Daha sonra işte 2014 yılında bizim şehir tiyatrolarında 100. yılıydı. Orada genel sanat yönetmeni arkadaşımız da yani hani böyle bir şey olacak falan filan deyince işte ben 3 tane ayrı şeyden yılın sahne tasarımcısı ödülünü aldım. Ondan sonra yine yani şimdi böyle bir şey ama ben yine de şeylere karşıyım. Yani bana bir daha vermesinler mesela. Şimdi bir kere ödül alana bir daha ödül verilmesin.
Hı.
Başkalarının şey, şimdi güzel tasarımcı arkadaşlarımız var mesela. Onlar hep aday gösteriliyor, şey yapılıyor. Defalarca ödül alıyorlar. Ne yapıyorsun abi? 10 tane vitrine aynı ödülden koymak. Ben buna karşıyım. Yani artık ben ödül almışım. Tamam, ödüllüyüm ben. Anladın mı? Yani bunu başka arkadaşlara yol açmak lazım.
Teşvik.
Onlar alsın artık. Teşvik etmek lazım. Şimdi her şeye bağlayacağım olayı. İstanbul Oyuncak Müzesi de çok önemli bir ödül jürisi. Yani Müze Akademileri Birliği.
Hı hı.
Avrupa Müze Akademileri Birliği tarafından Avrupa'nın en iyi oyuncak müzesi seçildi. Bak şimdi bu güzel bir ödül.
Evet.
Değil mi? Yani bu çok şık bir şey.
Çok güzel bir.
Diğer yaptığımız müzeler de yine güzel güzel ödüller aldılar. Ama bu çok önemli bir şeydir. Ve benim ilk göz ağrım orası tabii. Müzeciliğe başladığım bir şey.
Bir de Ayhan Hocam bölüyorum.
Sonra,
Ben Oyuncak Müzesi'ni gezdim. Gerçekten müzeye dair aklımda en çok kalan şey içindeki oyuncaklardansa şeyleri hatırlıyorum.
evet,
İşte uzay odası vardı, savaş odası vardı. Odaları, o kompartmanların hepsi aklımda.
evet,
Bütün o ruhu çok çok keyifli bir şekilde yansıtmışsınız.
evet,
Ellerinize sağlık.
evet. Şimdi bak onun şöyle bir şeyi de var. Burada hiç mütevazilik yapmayacağım. Bizim yaptığımız bu tasarımla ve diğer müzelerde, ha bu arada Toyko diye şeyden şeye atlıyorum da, bu tasarımla müzeler eskiden yarışmalarda bir müze nasıl sergileniyor, tasarımı nasıl müzenin falan diye böyle bir şey yoktu.
Evet.
Şimdi artık o yıllardan itibaren müzenin tasarımı nasıl diye bir müze yarışmalarına böyle bir kriter geldi. İşte bu bence bizim sayemizde oldu.
Bir başarıdır, evet, kesinlikle.
Bu güzel bir şey. Evet. Bu güzel bir şey oldu. Sonra Avrupa Oyuncak Müzeleri Birliği, TOYKO diye Sunay Akın böyle bir şeye öncülük yaptı.
Hı hı.
Şu anda da kurucu başkanlığını yapıyor sanırım. 23 tane ya da 26 tane Avrupa'nın ve dünyanın çeşitli yerlerinden oyuncak ve oyun müzeleri Türkiye'ye geldiler. Onlar burada ağırlandı. Bütün bizim buradaki işte Antalya, Gaziantep, Samsun'da son açmıştık. Orası daha yoktu o zaman. İstanbul Oyuncak Müzesi vesaire. Bütün müzeleri gezdiler. Ve bizi sonra sahnede ayakta alkışladılar. Düşün. Yani ben Avrupa'da birkaç tane oyuncak müzesi gezdim ama bizdeki gibi değiller. Ha, çok daha iyileri vardır tabii.
Evet.
Ama tasarım olarak değerlendiriyor. Mesela Nürnberg Oyuncak Müzesi dünyanın en büyük oyuncak müzelerinden. Ama arkasında birkaç tane banka var onu destekleyen.
Ha.
Belki paha olarak, maddi olarak çok çok değerli oyuncaklar vardır. Ama İstanbul Oyuncak Müzesi de şu anda onun ensesinde. Yani <laughs> bir şahıs müzesi, Sunay Akın'ın bir şahıs müzesi olmasına rağmen düşün yani Avrupa'nın ve dünyanın sayılı müzeleri arasında geçiyor.
<chuckles> Rağmen evet. Ya umarım bu ruhu olan müzeler diyeyim, bizim tarih bölümündeki müzelere de yansır.
Evet,
Yani arkeoloji müzelerine de yansır. Böyle sadece yapıları görmek değil, kalıntıları görmek değil de içine girildiğinde bambaşka bir atmosfere sürükler nitelikte olur. Çünkü oyuncak müzesine girildiğinde gerçekten o hissi veriyor.
kesin.
Böyle bambaşka bir evrene adım atıyorsunuz. Çok keyifli müze.
Evet. Ve biz işte 3-4 tane oyuncak müzesi açtık. Ben 15'e yakın müze yaptım Türkiye'de tasarımını. Daha bir şu anda yeni 5-6 tane de projemiz var. Onların da hepsinin projesini hazırladık. Ondan sonra onlar da yakında başlayacak. Bir 15'e yakın 13-14 tane müze yaptım. Ve bunların her biri birbirinden farklı. Yani işte oyuncak müzesi Türkiye'de 4 tane, 5 tane yaptıysak Starbucks gibi bunların hepsi aynı değil.
Hı hı, evet değil.
Yani hepsinin konsepti farklı, hepsinin şeyi farklı. Ya bu da ayrı bir güzellik tabii ki.
Her müzede farklı şey deneyim.
Seri imalat yapmıyoruz yani.
<chuckles> Eşsiz müzeler oluyor. Ayhan Hocam bir de ben şeyi görmüştüm.
Evet.
Sizin ismini vermek şu an doğru olur mu bilmiyorum ama bir kolejin içine yaptığınız kütüphaneyi biliyorum.
Evet.
O da çok etkileyiciydi.
Eğitim çok güzeldi. Okul müzesi, eğitim müzesi.
Evet.
Burası yine
Yani mesela o müzeyi gördükten sonra şeyi düşündüm. Hani bizim üniversitelerimizde ya da liselerimizde, ortaokulda hiç fark etmez. Bu tarz kütüphaneler yapılsa öğrencilerin ufku nereye gider? İnanılmaz bir noktaya varır.
kesinlikle çok sevdiğim projelerden biridir. Bir Antalya'da Deniz Biyolojisi Müzesi'ni çok seviyorum. Çok güzel oldu. Yani İstanbul Oyuncak Müzesi'ni artık saymıyorum böyle bir şeyin içinde.
Hı hı.
Deniz Biyolojisi Müzesi yaptım. Çok hoşuma gitti, çok güzeldi. Okul Müzesi yine çok sevdiğim müzelerden biri. Kartal'da Masal Müzesi var Kartal Belediyesi'nin.
Evet.
Onun da tasarımına benzer bir şey oldu orası. Okul müzesi çok güzel. Ya ekip çok önemli ya bu tip çalışmalarda.
Kalabalık bir ekiple çalışıyoruz. Tasarım grubundan tut, her kademede, her aşamada çalışan arkadaşlarımızla çok uyum içinde olmamız lazım. O insanın ufkunu genişletiyor. Huzurlu çalışıyor, güzel çalışıyor. Yani o zaman daha güzel işler yapabiliyorsun. Daha fantastik şeyler çıkartabiliyorsun. Yani ekip çok önemli. Ekip arkadaşlığı çok önemli. Tasarımcı arkadaşlarım var. Ekipte işte ressam var, seramikçisi var, heykeltıraşlar çalışıyor. Çok heykel kullanıyoruz müzelerde.
Evet.
Ondan sonra Ebru Canlı var şu anda çalıştığım arkadaşım.
<chuckles>
Tasarımcı. <laughs> Benim meslektaşım.
<chuckles>
Sağ kolum.
<chuckles> O şu an aşırı derecede merak ediyor.
<laughs>
Bu nasıl bir sohbet ediyoruz diye.
Evet, evet. Genç genç tasarımcı insanlar. Bunlar bak şu anda çok güzel, yani birlikte çalıştığımız arkadaşların hepsini ben böyle yani her aşamasında birlikte yol alıyoruz. Dolayısıyla onlar da pişecekler, yol alacaklar ileride.
Evet, usta çırak ilişkisi.
Basamak basamak. Kesinlikle. Ama önce eğitim, sonra usta çırak ilişkisi.
Evet.
Ben onu savunuyorum hep.
Evet, evet, çok haklısınız. Peki Ayhan Hocam, ben şeyi de sormak istiyorum.
<laughs>
Aslında biraz cevap verdiniz ama işe ruhunu katmak mı sizin için daha önemli yoksa amaca hizmet etmek mi?
İkisi de olması lazım. Şimdi amaca hizmet edeceksin. Ama işe ruhunu da katacaksın. Tamamen amaca hizmet edersen o sanatçılık olmuyor o zaman. İmalatçılığa giriyor. İşte ilk başta, konuşmamın ilk başında söylediğim şey oydu zaten. Bu bazen birilerinin canını yakıyor ama şimdi sahne tasarımında bunu söyleyelim. Müzecilikte daha özgür davranıyorum ben. Ruhumu da katıyorum, amaca da hizmet ediyor. Çok fazla müdahale olmuyor. Çok da güzel işler çıkıyor. Şimdi sahne tasarımında piyasadaki şeylerden, ben özel tiyatrolara fazla iş yapmıyorum. Fazla demeyeyim, hiç iş yapmıyorum. Çok yakın dostlarım, arkadaşlarım olursa onları kırmıyorum.
Hı hı.
Onlara ufak tefek bir şeyler yapıyorsun. Çünkü çok maddi zorluklarla tiyatro yapmaya çalışıyorlar. Bizimki de imalat paraya dayanan bir şey. Onun için böyle hani az maliyetli vesaire ufak tefek bir şeyler arkadaşlarıma yapıyorum. Şimdi piyasada demin ilk başta konuşmamızın ilk başına söylediğim şey, yönetmen diyor ki ya bana işte şuraya şöyle bir şey yap, buraya böyle bir şey yap, işte yüksekliği şöyle olsun, böyle olsun bilmem ne. Şuraya da iki sandalye koy, arkaya bir pano koy falan. Bunu tarif ediyor. Peki abi diyorlar. Gidiyorlar, yaptırıyorlar, getiriyorlar, koyuyorlar. Altına da işte dekor falanca, kostüm bilmem ne falan. Yani bu şimdi imalatçılık, bu tasarımcılık değil.
Evet.
Yani sen teksti alıp da eline okuduğun zaman Yeri geldiğinde rejisörü de yönlendirebileceğin, onun da rejisini etkileyebilecek bir tasarım yapabiliyor musun? İşte o zaman o ruhunu katmış oluyorsun ve tasarımcılık yapmış oluyorsun.
O önemli. İkisinin, evet, çok çok önemli fark.
Ama piyasada iş yapan çoğu kişi bakıyorsun, yani okullu olmayanlar için söylüyorum. Eğer okullu olup da bu işi yapanlar için de aynı söylediğim şeyin arkasındayım. Onlar da o zaman imalatçılık yapıyorlar. Yani afişte senin adın tasarımcı olarak yazsa ne olur, yazmasa ne olur?
Yazıyor mu yazmıyor.
Yani sen aynaya baktığında kendini öyle görüyor musun? Önemli olan o.
Şimdi,
İşte orada ruh önemli.
evet, meslek etiği, ruh, evet.
Aynaya baktığında senin ruh halin düzeliyorsa problem yok. <chuckles>
<laughs> Peki hocam, ben bir de şeyi sormak istiyorum. Yani bir tasarımcı olarak keşke ben yapsaydım dediğiniz bir sanat eseri var mı? Yani herhangi bir şey olabilir. Resim olabilir, müze olabilir, heykel olabilir.
Evet. Ya Mona Lisa'yı keşke ben yapsaydım.
<laughs> Onu ben de yapmak isterdim.
<laughs> Yok.
<laughs>
<laughs> Yok, şimdi yani ben hevesimi aldım ya. Yani keşke yapsaydım diyebileceğim bir şey düşünemiyorum. Yani dedim ya konuşmamın daha önce şeyinde, ya mesleğimin şanslı insanlarından biriyim. Yani çünkü mezun olduğum bir bölümü iş hayatımda yapıyorum. Yani bunu biraz daha şöyle karıştırırsak, ben çocukken çok oyuncağım vardı benim. İnanılmaz oyuncağım vardı. Çok fazla oyuncaklarla oynardım. İşte arkadaşlarımı çağırdım, oyuncaklarımı paylaşırdım, onlarla oyuncaklarımla oynardık, bilmem ne yapardık. Şimdi büyüdüm, mesleğimi yine oyuncaklarla oynayarak yapıyorum. Yani maketler hazırlıyorsun oyuncak gibi.
Büyük oyuncaklarla.
Onlarla, yani hala büyüyemez. Zaten büyüdüğün zaman olay bitti yani bir şey yapamazsın. Önemli olan işte o çocuk ruhunu taşıyarak işini yapmak.
Yaratıcı ruhu kaybetmemek, evet.
Evet, evet, evet. <chuckles> Ya onun için öyle bir yani ah keşke şunu da ben yapsaydım falan diyeceğim bir şey yok şu anda.
Ayhan hocam, o zaman bayağı şanslı insanlardansınız.
Evet, öyle görüyorum yani. Öyle görüyorum kendimi.
Ayhan Hocam, çok teşekkür ederim bize vakit ayırdığınız için. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Sizin
Bizlere iletmek istediğiniz herhangi bir şey?
programlarınızı da izliyorum, sizin yayınlarınızı. Çok güzel şeyler, çok değişik konulara el atıyorsunuz. Gerçekten hepinizi kutlarım ayrı ayrı. Bana da böyle bir şey hazırladığınız için, davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Bunları söyleme, biraz sahne tasarımını, müze tasarımını anlatma fırsatı verdiğiniz için ayrıca teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Onur duyduk katıldığınız için. Çok sağ olun hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.